TFF 3. Lig 1. Grupta playoff mücadelesi veren ve deprem felaketi için verilen aranın ardından kadrosuna 5 futbolcu transfer eden Belediye Derincespor, yarın deplasmanda oynayacağı Amasyaspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için Amasya'ya gitti. Hafta boyunca teknik direktör Hamza Mutlu yönetiminde Amasyaspor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlerin hedefi Amasya'dan 3 puanla dönmek. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Hamza Mutlu, takım olarak yeni bir yapılanmaya gidiyoruz. Ara transferden eksik gördüğümüz yerlere transferler yaptık. Takım olarak ligin kalan maçlarına hazırız. Hedefimiz sezon sonunda taraftarlarımıza playoff heyecanı yaşatmak. Yarın oynayacağımız Amasyaspor FK maçında 3 puan ile ayrılıp bu hedefimize bir adım daha yaklaşmak istiyoruz dedi. Yarın saat 14'te oynanacak olan Amasyaspor Belediye Derincespor maçında Mersin Bölgesi C klasman hakemi Burak Doğru düdük çalacak.